Evet, bugün günlerden StarrPark V K B R L, yani V K B R L'nin görüntülü versiyonu arkadaşlar ki zaten ben bunu çok uzun zaman önce de söylemiştim. V K B R L eski haliyle gelirse olmaz demiştim. Ama bu tarz görüntülü bir haliyle gelirse olur demiştim ki ekranlarda Gaz. Gaz'ın bu konuyla bir a-, alakası var mı bilmiyorum ama şu elinin arkasında şöyle bir işaret vardı. Sanıyorum onu böyle kapatmış eliyle. Fakat bu, e, Onur abiyle de konuştuğumuza göre sanki bu güncellemeyle olmuş. Ama şimdi gördüğünüz üzere gizemli bir kamera geldi. Ben Brawl Talk'ta ne demiştim size? Bak dedim, Piper burada glitchleniyor. O sıkıntı, orada bir gizem var ve kamera var. Bak, kamera böyle kafayı sallıyor. Ne diyor biliyor musun kamera? Gel kardeşim diyor, bana bir tıkla diyor. Doğal olarak ben bu kameraya tıkladığım zaman oyundan farklı bir yere gidiyorum. Mesela bak, bir kere dokundum, zaman uyumsuzluğu algılandı diyor ve beni bir yere götürüyor. Ben istesem buradan çıkış yapabiliyorum. İstesem böyle gir dediğim zaman da böyle değişik bir aleme doğru gidiyorum. Bakın böyle ekran değişiyor falan derken evet, gizemli kameraya geliyoruz. Bunu biz Brawl Talk'ta da gördük. Konuşamadım heyecandan. Bunu biz Brawl Talk'ta da gördük. Bakın tarihler var, saatler var. Yani bunu böyle istediğim gibi yakınlaştırıyorum ki zaten buradaki logonun ağlar şekilde olması gerçekten çok ilginç. Mesela bakın burada bir tane atari salonu var. Bak burada bir güvenlik görevlisi var. Bunu dünkü canlı yayınımızda da konuşmuştuk biz ama burada ilgileneceğimiz, konuşacağımız çok şey var arkadaşlar. Bakın burada başka bir bölüm var ama bak burada ne yazıyor tam okuyamıyorum da. Benim Rambler mı yazıyor burada? Burada bir çarpışan otolar falan var ama bakın insanlar geziyor. Ve daha sonra buraya baktığımızda burada Rick isimli bir güvenlik çalışanından bahsediyor. Yani güvenlik odası iki E ve alt tarafta saat sekiz elli ikide bu işin kolay olduğunu, iki hafta izin var, işte bilmem ne bilmem ne kolay. Yani bu gerçekten iyi bir iş şeklinde durumdan bahsediyor Rick. Yani işi çok iyiymiş Rick'in, rahatmış yani. sekiz elli iki. İyi de kardeşim sen iki Kasım'da böyle mutluyken böyle üç Kasım'a geldiğinde ne oldu da senin fikirlerin değişti? Bak şimdi burada ilginç bir nokta var. Ne biliyor musun o? O ilginç nokta şu. Şimdi buraya geldiğimiz zaman sekiz elli iki neydi tarihimiz? iki Kasım bin dokuz yüz doksan beş. iki Kasım bin dokuz yüz doksan beş. Ama buraya geldiğim zaman üç Kasım bin dokuz yüz doksan beş. Bu arada şarjım da bitiyor. Sıkıntı değil. Yeter bize. Şöyle geldiğim zaman bak. Burada şöyle post makinesine benzer bir şey var ya. Ona tıkladığım zaman bak üç Kasım bin dokuz yüz doksan beş diyor. Ben bu videoyu şu an iki Kasım'da çekiyorum mesela. Şimdi buradaki saatimize baktığımız zaman sıfır iki kırk beş dediğinde buradaki saat Japonya saati abi. Buradaki saati Japonya saatine göre ayarlıyor.
Fakat işte işin ilginç tarafını biliyor musunuz? Bak burada sıfır üç on bir bin dokuz yüz doksan beş, burada Rick'in yazdığı tarih. Bak şu an, daha şu an Rick işinden memnun, sıkıntı yok. Ama işin ilginç tarafı ne olacak biliyor musunuz? İşte buraya geldiğimiz zaman, buraya geldiğimiz zaman buradaki üç Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihi, şu yan taraftaki saatler Rick'in yazdığı sıfır yedi sıfır iki miydi arkadaşlar? sıfır yedi sıfır iki miydi? sıfır yedi sıfır üç tarihini gösterdiğinde bakalım neler olacak. Yani muhtemelen bu gece Türkiye saatiyle üç, üç buçuk civarına gelecek. Siz bu videoyu sabah veya öğlen izlersiniz, bilmiyorum. Artık bu videoyu izlediğiniz sırada burada herhangi bir değişiklik olur mu bilmiyorum. Zaten herhangi bir değişiklik olduğunda ben direkt video olarak karşınızda olacağım. Bir de burada benim ilgimi çeken başka bir şey oldu. Burada X X X O burada bir oyun oynamış Rick kafasına göre. Şimdi diğer oyunlara baktığımız zaman Star Park'ta biliyorsunuz ki olağanüstü durumlar oldu ki buradaki olağanüstü durumlardan sonra zaten oradaki insanlar savaşçıya dönüştü, bir şeyler oldu, değişik değişik. Sonuçta burası bir ütopya. Ama şimdi Star Park'taki o eski müşteriler, müşterilere ne oldu da o hale geldiler, savaşçı oldular? İşte burada boring sözü de benim aklıma direkt Edgar'ı getirdi arkadaşlar. Edgar'la alakalı Rick, Edgar, belki Rick yeni savaşçılarımızdan birisi olabilir diye düşündük. Fakat işte asıl olay bence bizim için bu sıfır yedi sıfır üçten sonra başlayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım sıfır yedi sıfır üçte bir şey olacak mı? Çünkü burada, e, bir telefon sistemimiz var. Burada bir ekranların değiştiği durum var ve buradan kameralarla böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabildiğimiz, bence böyle yakınlaştırdığımız zaman da bak buradan birileri geçiyor. Bak burada güvenlik görevlisi var. Yani buradakilerin, e, gizeminin ne olacağını bilmiyoruz ama buralarda muhtemelen bak tepeden çekiyor abi bu da. Tepeden bak burada arabalar falan var. Bu da Bull'un mekanı mı acaba? Bu Retropolis denilen mekan mı bilmiyorum ama buradaki her yeri inceliyorum ama burası Star City, ha yok. Şurasıymış, tamam. Şimdi böyle bir durum var. Biz buradaki durumları nasıl inceleyeceğiz? Şimdi bizim bu tost makinesine benzer yere geldiğimizde bir tane durum var. Bir güvenlik arşivimiz var, bir de time coder'ımız var. Şimdi burada time coder'a geldiğimiz zaman burada bize bir tarih yazmamızı istiyor. Şimdi bu tarihi yazmamızı istiyor ama daha sonra buraya bu tarihlerden doğru bir şey yazacağız ki buradaki güvenlik arşivine geleceğiz. Güvenlik arşivine gizli kasetler gelecek. İşte o kasetlerden bence muhtemelen yeni güncellemelerle alakalı bilgi alacağız. Oyun A R G'leri gerçekten dibine kadar hissettiriyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim ama şu an için mesela buradaki koda girdiğimizde buradaki kodlarda herhangi bir şey yok. Mesela buraya bulduğumuz bazı tarihler vardı. Mesela hadi sıfır iki sıfır iki on bir doksan beş yazıyoruz. Mesela buraya basıyoruz. Arşiv bulunamadı diyor. Şimdi yan tarafa da bir saat girmemiz gerekiyor ki muhtemelen. Hadi ne girelim abi buraya? Ee, sıfır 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 iki kırk dokuz diyelim abi. Yine bulunamıyor. Mesela arşivde buraya saatle gireceğiz ama işte muhtemelen bunu da yeni gelecek olan paylaşımlarla bulacağız. Veya burada yayınlanan animasyonlarla bulacağız diye düşünüyorum. Bak mesela burada bir tane güvenlik görevlisi dikiliyor. Burada ne var abi? Bak burada başka birisi daha dikiliyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Tam burada bak. Burada böyle başında bir bandana olan bir ablamız var gibi sanki. Böyle hareketsiz duruyor. Karşıdan bakan birisi var. Bak tam burada bakan birisi var. Gördünüz mü bilmiyorum ama oradan bakan birisini görebiliyoruz. Ve bakıyorum. Burada yine ilginç logomuz var. Yani görüntüler şu an belli şekilde sabit. Bak buradan bir tane güvenlik abimiz geçiyor ve gidiyor. Gerçekten ilginç. Bak şu an ablanın arkasından bakanı da görüyorsunuz. Şurada tam kameramın yanında. Gerçekten ilginç görüntü. Aha birisi daha gidiyor. Bak burada ablamız temizlik yapıyor. Temizlik yapıyor gidiyor. Tam diğer görüntüsü nerede? Şurada mı? Bak. Sanıyorum şuradan geliyor ablamız. Görüyor musunuz? Bak buradan geliyor ablamız. İki tane ablamız geldi gitti. Burası da Star Park'ımızın tam girişi. Yani gerçekten ilginç şeyler oluyor. Oyundaki en ilginç durumlardan birisi ve buradan yes'e bastığımız zaman da direkt çıkıyoruz. Mesela karakterlerimize geldiğimiz zamansa R T bizim için önemli karakterlerden birisi. R T'ye bakıyorum böyle. Normalde bazı arkadaşlarımız R T'ye basınca oyundan atıyor demişti ilk zamanlardan ama yok, R T'den atmıyor ama şöyle bir daha üstüne falan tıklayalım. Hani sekiz bit zamanında bizi bir oyuna yönlendiriyordu ya, acaba öyle bir şey olabilir mi diye düşündüm ama öyle bir şey yok. sekiz bite bakalım abi. sekiz bitin üzerine tıklayalım tekrar. sekiz bitçim neredesin acaba? Tamam. sekiz bitin üzerine geldim. Pardon, Dynamite'a geldik. Bak sekiz bite geldik. Normalde yedi kere sekiz kere basınca Project Laser'a yönlendiriyordu biliyorsunuz ki. Şu an sadece konuşuyor. Evet, şu an sadece konuşuyor. Herhangi bir şey yok. Fakat burada e, bu ünvan konusunda bir karışıklık vardı. Ünvan eskiden böyle miydi değil miydi bilmiyoruz. S Y S altmış dört yedi yüz otuz sekiz. Acaba yine bu da bir gizem mi yoksa önceden beri var mı? Bilenler varsa yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmasınlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu kamera sistemi artık yeni V K B R L'miz. Artık ne kadar sürer ne kadar gider bilmiyoruz ama yeni yeni paylaşımlar geldikçe V K B R L'de nasıl gece üçte bile canlı yayın açıyorduk yeni yayınlar geldikçe, yeni paylaşımlar geldikçe. Bu arada bak saat sıfır iki yirmi sekiz. Şu an sesini de açıyorum size. Dinleyebiliyor musunuz bilmiyorum. Ürkütücü sesler geliyor bazen arkadan da. Ama yine de gerçekten ürkütücü bazı durumlar olacaktır diye düşünüyorum. Bak mesela burada neler olacak? Belki ilerleyen zamanlarda şuradaki kapı açılacak. Burada farklı şeyler olacak. O yüzden, e, takip etmeyi, kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her yeni paylaşımdan ilk siz haberdar olun. Yeni videolarda görüşene dek. Hoşça kalın.